Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aslında dokuz yazsan üçlüye bakabiliyorsun ha.
Şimdi gene yoldayız.
Dokuz at dedim sana.
Bu aracımız kilometresi üç yüz seksen beş.
üç yüz seksen.
Biraz <coughs> e, uzun yol deneyimini anlatacağım.
Ne yaptın ben?
Siyah onun için. Siyah. Ben dokuz at.
Bazı arkadaşlar biliyor, biz bu araçtan üç tane almıştık. Ee, birini sattık, iki tanesi duruyor. Ee, bir tanesini daha sattık şu an.
Keşke dokuzu yazsaydım ona da.
Sattığımız araçla yola çıktık, devam ediyoruz. Araçlar dediğim gibi her zaman bahsediyorum. Şehir içi için çok ideal, güzel araçlar ama şehir dışı için maalesef onu diyemeyeceğim. Çünkü hiç rahatlık yok. Ee, yani ha bir Doğan Şahin'le gittin, ha bununla gittin, hiç farkı yok. Yani işin açığı, açıkça konuşmak gerekirse çok rahat bir araç değil.
Ben de çok var. beş vardı.
Bir de ikiye çekerken
beş tane.
Yani rahat bir yolculuk edemiyoruz bununla. Bunu da niye şimdi söylüyoruz?
yirmi var.
Ee, diğer araçlarla gidip geldiğimizde de biraz o şekilde rahatsız olduk ama bu yolculuğumuz bizi biraz daha rahatsız etti.
Ya.
Biraz yolumuz da uzun.
Ayakta gidiyor. Gel.
Yani e, koltukların oturumu özellikle şoför tarafı
Gel gel ya. Şey yok.
İstediğin mi?
neyse de e, ayarlanabiliyor ama sağ taraf olsun, arka taraf olsun hiç rahatlık yok. Yani böyle e, çok uzun yol yapanlar için tavsiye edilecek bir araç değil.
Sen gelince gelmem lazım. Evet. Sen gelince şimdi sıçar.
Bir de e, hızımız yani gece e, yüz yirmi yüz otuz bandına geldiği zaman böyle sanki iki yüzde gidiyoruz gibi
Ha. Siyah sen he.
Şurası şey.
çok sürat gösteriyor bu.
Üç tane çıktı ya işte.
Acaba akşam olduğu için mi diye düşünüyorum ama gündüz de bu şekilde.
Ulan daha ben ben şey yapacağım ama.
Yani işin özü,
Yavaş yavaştan.
e, şehir içinde kullanacak arkadaşlar gönül rahatlığıyla alıp binsinler ama uzun yola çıkacak arkadaşlar, bunlar sürekli uzun yola gideyim geleyim diye alacak arkadaşlar bence ben tavsiye
Tek. Dedik. Sana geldi lan hemen sana geldi.
Sarı şey çek.
etmiyorum. Benim fikrim, ben öyle düşünüyorum.
Şurada. Şurada. Biraz şurada.
Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Değil mi abi?